Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte 2023 yaz sezon rekabet ödüllerini inceleyeceğiz. Bugün 1 Eylül 2023 Cuma. Hatta şöyle size göstereyim bakın. 1 Eylül 2023 Cuma. Toplamda 6 tane hesapta ödül inceleyeceğiz bugün arkadaşlar. 2 tanesi benim hesabım, 2 tanesi moderatörüm Yusuf'un hesabı. 2 tanesi de Mehmet abinin hesabı. Toplamda 6 tane hesapta video çekeceğiz. Şu anda ilk olarak Ela ablanın hesabına girdim. Ela abla zaten usta bitirmiş herhalde. Anladığım kadarıyla Ela abla usta bitirmiş. Güvenip de hesabını verdiği için Ela ablaya gerçekten çok çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar hemen <clears throat> girişimizi yapalım. Bugün bu arada özel teklif varmış. 8 adet sezon kasası. Güzel. 3 adet sezon eldiveni kasası. Güzel. Bunu da hemen SS'ini alalım. 2 adet sezon destesi kasası. Takma at değiştirici. Bu Zula hediye klan kasası ve 2023 yaz usta sprey aman konuşamadım, kusura bakmayın. 2023 rekabet yaz sezonu usta spreyi arkadaşlar. Ela ablaya hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Şimdi ilk olarak hemen şunları bir açalım. Şöyle bir SS'lerini de alalım. Belki lazım olur. 2 adet sezon destesini açalım. Bakalım neler çıkacak. Ne deste çıkacak? Siber güç garantili desteğiyle Oni garantili deste. Hemen açalım bakalım ne çıkacak Oni garantilden. M4 Süper 90 Oni desen güzel. Ela abla hayırlı uğurlu olsun. Destelerden siber güç. Bakalım siber güce inşallah güzel bir silah desen çıkar. Exo'ya siber güç desen çıktı. Gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun Ela abla şimdiden. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. 8 adet sezon kasasıymış. Bakalım neler çıkacak. 4 tane Çernobil çıktı. 4 tane de istila çıktı. Zaten herhalde önceden de istila kasası varmış. Doğru, 6 tane istila kasası olmuş. Hemen şunları da hızlıdan bir açalım. 200 materyal. 30 yıldız. Zula pas yok maalesef ki bu hesapta. 20.000 XP. 50.000 XP geldi. Güzel. 250 materyal. Biraz şanssız olduk ama yapacak bir şey yok. Çernobil kasasından biraz umutlu gibiyim. Hiç değilse bari şuradan bir ZP, güzel bir ZP çıksın. 10.000 ZP çıktı. Ha, bu arada ZP ile AKS de gelmiş. Onun da ilerleyen zamanlarda videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım bir AKS kısmına. AKS demiş pardon. EK kısmına ZP ile EK gelmiş. Vezir kasası, tehlike kasası, toprak kasası, sürpriz Eylül kasası, ifade, istila. 1 milyon XP'de de 3 tane şey. Güzelmiş valla. Bunun da bir harcama videosu gelir yani. Bunun da bir harcama videosu gelir arkadaşlar. Şimdi devam edelim hemen. 3 adet sezon eldiven kasamız da varmış.
Ki şimdi geldi. Reaktör eldiveni, siber güç eldiven, istila eldiven. Bakalım onlardan sınırsız mı veriyor? Onu merak ettim. Sınırsız Robert verdi. Güzel. Ama bu hesapta Zeynep Yılmaz sınırsız. İnşallah Zeynep Yılmaz'ı çıkar. Leri'ye verdi. Demir Erez. Bak güzel. Demir Erez'e okeyim yani. Demir Erez'e okeyim. Hayırlı uğurlu olsun Ela abla. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Güvenlik hesabını verdiğin için teşekkür ederim. İsterseniz şimdi Mehmet abinin hesabına geçelim. Ardından videomuza devam edelim. Şimdi ise Mehmet abinin hesabına geçtim arkadaşlar. Mehmet abi de güvenip hesabını verdiği için teşekkür ederim. O herhalde bu hesapta şey bitirmiş. Elit bitirmiş. Herhalde yanlış hesaba girdim arkadaşlar. <laughs> Video biraz karman çorman olacak, kusura bakmayın ama elit hesaptaki ödülleri de inceleriz. O sorun sıkıntı değil. Elit hesaptaki ödülleri de inceleriz. Çünkü iki tane hesabı vardı Mehmet abinin. Hangisinin ana hesap, hangisinin asıl hesabı olduğunu yazmadı. İnşallah güzel şeyler çıkartırız. Siber güç garantili deste çıktı bir tane. 3 adet sezon eldiven kasası. 6 adet sezon kasası. Bakalım neler gelecek bundan. 3 adet radyasyon kasası. 3 adet de yıkım kasası. Güzel. Güzel. Hemen şu hediyelerimizi de açalım. 7500. Radyasyon kasamıza geçelim. 7500 XP. 7500. 7 yıldız. Bu hesapta Zula Pas var mı bilmiyorum ama 25.000 ZP güzel. 100 materyal. Ama bu kasadan dediğim gibi sınırsız çıkmaz. Onu söyleyeyim. İstila eldiven kasasıymış. Alan Sora'ya eldiven çıktı. Cengiz Kaya. Cengiz Kaya delikanlı karakterdir yalnız ha. Oo bak. El Patrona çıktı. Güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. El Patrona çıkarttık. İnşallah karakterlerinde sınırsız vardır. Yokmuş. Hemen şunları da açalım. Siber güçten bari güzel bir silah desen çıksın. Puh. <laughs> Mehmet abi ikinci hesabım bu sefer şanssız. İnşallah ana hesabında böyle güzel bir şans yakalarız. Ana hesabımda inşallah güzel bir şans yakalarız abi. Şunları da açalım hemen. MPT 76 MPT 76 hesabı. Bu arada yarın sürpriz bir video gelecek. Sürpriz bir deste açılımı ve oynanış videosu gelecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İsterseniz Mehmet abinin ikinci hesabına geçelim. Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise Mehmet abinin ana hesabına geçtik. Deminki girdiğim ikinci hesabıymış. Mehmet abi onu WhatsApp'tan mesaj yazdığında söylemedi <laughs> arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Biraz sıralamayı <clears throat> şaşırdı, kusura bakmayın ama. İşte ise elit hesaba çıkan ödülleri de görmüş olduk yani. Elit hesabı da çıkan ödülleri görmüş olduk yani.
Zaten spreyimiz kaçınılmaz. Güzel destelerim varmış Mehmet abi. Bunları belki bir ara <laughs> çökebilirim. Sana peşin peşin söyleyeyim. 2 adet sezon destesi. Ne geliyormuş? Siber güç desteğiyle 10 garantili deste. 3 adet sezon eldiveni kasası. Tamamdır. 8 adet sezon kasası. 4 Çernobil, 4 de istila. Hadi bunlardan bari güzel bir şey çıksın Mehmet abi. Dedim ve 100.000 ZP. Hayırlı uğurlu olsun <laughs> Mehmet abi. Bak 100.000 ZP'yi tek attım. Güzel bir şey çıksın dedim. Direkt 100.000 ZP tek attık yani ilkten. 120.000 ZP çıkarttık. Güzel Çernobil kasalarını açalım. 25.000 XP. 20.000 ZP. 500 materyal. 20.000 ZP. 200.000 ZP çıkarttık abi. Hayırlı uğurlu olsun. İstila eldiveni neden çıkacak? Kiara'ya çıktı. Bakalım karakterlerde ne sınırsızmış. Şahram'la Elena'ya çıksa var ya şu kasalardan çok güzel olur ha. Cumali Koçovalı. Oo. <laughs> Cumali Koçovalı. Güzelmiş. Mehmet abi de Cumali Koçovalı yok ama yapacak bir şey yok. Pierre Julet. Kötü oldu bu ya. Bakalım destelerden umutluyum. Mehmet abi çıtırlığına bir gün senin hesapta şu birkaç destelerini açacağım böyle ya. Vallahi çıtırlığını açacağım yani. İnşallah da güzel bir şey çıkartabilirim bu hesaba. M468 siber güç refleks. Güzel. Bunun bakalım siber güç deseni var mı M468'de? Siber güç yokmuş aga be. Siber güç yokmuş. Vallahi bu sefer Mehmet abi herhalde iki hesabında da şanssız açılım olacak ha. Oni'den ne çıkacak bakalım. Kar 98'e Oni anahtarlık. Vallahi bu sefer şanssız oldu <laughs> yani Mehmet abi. İki hesabında da şanssız oldu. Neyse arkadaşlar Yusuf'un hesaplarına gireyim. Ardından videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi Yusuf'un ana hesabına girdim. Lakin Yusuf hesaba girmiş. Hesapta herhalde silah bir tane hesabındaki sınırsız silah satmış. Abi ben hesabıma girdim kusura bakma dedi. Canı sağ olsun Yusuf senin. Ödüllerini zaten açmamış arkadaşlar. Ödüllerini açmamış. Hemen hızlıdan ödüllerini bir açalım. Zaten o bir tane platin kasam varmış. Bunu açacağım Yusuf kusura bakma. Bir tane tehlike kasası güzel. Heh. 8 adet sezon kasası. 4 Çernobil, 4 silah. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Siber güçlü Oni garantili. Bu arada Yusuf'un hesabındaki bu kasa ve desteleri bir ara açacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bayağı bir kasa deste biriktirmiş yani. Şimdi siber güç garantiliği açalım bir. Siber güçten bakalım Yusuf'a ne çıkartacağız. Mehmet abinin hesaba da çıktı. Yusuf senin hesaba da çıktı oğlum. Sizin ikinizin hesapları çok şanssız yemin ediyorum. Ana hesabınızda çok şanslı da öteki Oni garantili deste nereye gitti? Bir tanesini açalım bakalım. L115 Oni mavi alev değiştirici. Kaç tane gelmişti lan bu desen? Bir tane. Neyse açayım hepsini de. MPT 76 Oni kırmızı lazer.
Glock 18 10 desem. Bilmiyorum Yusuf, Glock 18 kullanıyor musun bilmiyorum da. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bakalım kasalara girelim. Kasalardan kaç tane? 4 tane. Yok. 4 tane mi? Evet, 4 tane gelmişti. 4'ünü de açalım. 7500. 150 materyal. 5000 XP. İstiladan da 4 tane açacağız. 6 tane kalacak. Geri kalanları da sonraki videoda açacağız derken 50.000 XP. Bu sefer bilmiyorum. Açılım çok şanssız oldu ya. Bu seferki açılım ciddi söylüyorum çok şanssız oldu yani. Tabii ki bunları sonra açacağım. Açık açık söyleyeyim, bunları da sonra ayrıyetten bir videoda açacağım ama şu kral desteleri açmak istiyorum Yusuf. Hiç değilse şu videoda bir tane bir Quantum Plus çıkartayım sana. Dedim vallahi bak çıktı. Fatih'e Quantum Plus çıktı. Ah be. <laughs> Bu sefer şanslıydım bak Yusuf. Quantum Plus istedik ama Fatih'e çıktı ya. Fatih'e çıkması kötü oldu yani yavrum benim. Fatih'e çıkması kötü oldu yani. Şu şeyleri de bir açsak mı ya? Hadi bunları da bir açalım ya. Hadi bakalım neye çıkacak. M468 mor reaktör desen. Hayırlı uğurlu olsun Yusuf'cum. Remington 875'e de Razer susturucu. İstila garantili açalım. 3 elit. Güzel. Laser 15'e lazer. Laser 15'in de desen var mıydı bilmiyorum ama. Şu avuk destesini de açalım. Bakalım avuktan inşallah bir 10 desen düşürürüz buradan. Ki diyeceğim bu destenin ayarını da bozmuşlar yani. <laughs> Ah be. Neyse arkadaşlar, Yusuf'un ikinci hesabına geçeyim. Ardından videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise Yusuf'un ikinci hesabına girdik. Hemen şöyle giriş ödüllerini toplayalım. Bunda toplamamış Spa. <laughs> Bunda da usta bitirmiş. Bakalım hadi inşallah bu hesabı nasıl çıkartalım be Yusuf. Vallahi billahi bu hesabı nasıl çıkartalım. Bugün markette ne var acaba onu çok merak ettim ben ha. Bugün markette ne teklif var acaba onu çok merak ettim. Güzel bir deste teklifi varsa alırım diyecektim. Aga be. O deste teklifleri de yokmuş ya tüh. Deste teklifleri yokmuş şimdi. İnşallah güzel bir şey çıkartırım bari. Bu hesabına güzel bir şey çıkartayım Yusuf. 4 Çernobil, 4 istila. Şu deste kısmını kötü yapmışlar. Birer tane vermişler ya desteden arkadaşlar. O biraz kötü oldu yani. Bakalım bu hesapta karakter Şahram sınırsız. Bundan bir Şahram eldiven çıkartırsam güzel olur. Cumali Koçovalı. Ne Cumali Koçovalı'ymış. Mehmet abinin hesabına da çıkarttık onu. Robert'e çıkarttık.
Aha! Bak vallahi Şahram Şams istedim. Şahram Şams'a çıktı. Yusuf hayırlı uğurlu olsun yavrum benim. Ciddi söylüyorum bak ne istediysem çıktı yani. Şahram Şams'a reaktör eldiven. Hayırlı uğurlu olsun Yusuf'cum. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim. Oni'den bakalım ne çıkacak bu hesaba. P90'a Oni desen. İdare eder güzel. P90'a Oni desen. Yapacak bir şey yok. Siber güçten neye çıkacak? L115'e siber güç lazer. Kasaları açalım. Bari kasalardan güzel bir şey çıksın. 200 materyal. 10.000 zula parası. 20.000 zula parası. 1000 materyal. Çernobil'den bakalım ne çıkacak. Bari Çernobil'den güzel bir şey çık, yüzümüzü güldür. Ki güldürmez bu da. 10 yıldız. 10.000 XP. Vallahi arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde Zula pası almış mı? Zula pası almamış. İsterseniz kendi hesaplarıma geçeyim. Oradaki ödülleri de açayım. Ardından videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar ikinci hesabıma geçtim şu anda. İkinci hesabımdayım. İnşallah bunda bari bir sınırsız bir şey çıkar da. Ben elite kastım. Çok bir şey vereceğini de sanmıyorum. 5 adet mavi istila garantili kral deste. Bunun videosu çekilir bak 28. günde. Beleşten onun videosu çekilir yani. Düşünsenize 10 tane açıyoruz. Kaç tane hesapta? Eylül kasası geldi. 6 adet sezon kasası, 3 adet eldiven kasası, bir tane deste, takma at değiştirici, avuk ağaç zaten sınırsız. 2023 yaz elit spreyi. Bu da bir şey yani. Ki bu hesaba zaten çok bir şey de istemiyorum açık açık söyleyeyim mi? Cehennem garantili deste. Bakalım. 3 radyasyon, 3 tane yıkım. Bari bu hesaba bir sınırsız çıksın yani. Oni garantili deste. 3 tane istila eldiven kasası. Bakalım bundan neye çıkacak? Şahin Kılıç. Bizde bu hesapta neydi? Rosa, Ivan ve Şahram'a çıksa güzel olur ha. Azat Kara yapma be. Ana hesapta belki sınırsız da Şahin Kılıç ah be. Çıkmadı vallahi gençler. Şu destelerimizi de açalım. Oni garantili deste. Bakalım neye çıkacak burada Oni desen. L115'e Oni susturucu. Güzel. L115'te <clears throat> konuşamadım kusura bakmayın. L115'te Oni desenimiz de vardı. Ön eklenti, alt eklenti. Böyle güzel oldu bak. Full artı full Oni oldu yani. L115'imizde full artı full Oni oldu arkadaşlar. Şu kasalarımızı da açalım hemen. İnşallah bari bu hesaba güzel bir sınırsız çıkar diyecektim. Çıkmaz yani. Bu hesaba hiçbir sınırsız çıkmaz böyle. Onu peşin peşin söyleyeyim. Benim hesaplar o konuda biraz uğursuz. Zaten şekil A'dan da belli yani. Benim hesapların uğursuz olduğu şekil A'dan da belli. İsterseniz ana hesabıma geçelim. Bu da son açılım olsun. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar şimdi ise son hesaptayız. Yani benim ana hesabımdayız arkadaşlar. Zaten elit olarak bitirdim biliyorsunuz. Ben rekabet sezonu çok kasan birisi değilim yani. Rekabet sezonu çok kasan birisi değilim ben.
50 kasası. Sezon kasası, 6 adet sezon kasası. Açalım isterseniz. Burada açalım gençler. 3 adet elit yaz rekabet sezon ödülü. Bunu da açalım bakalım. Radyasyon kasası 9 yıldız. Yıldız gelsin güzel. 25.000 ZP. 150 materyal. Yıkım kasasını da açalım. 12 yıldız. 100 materyal. 25.000 ZP. Güzel, ZP'miz güzel oldu valla. Rekabet sezon ödülü. Bakalım bu deste herhalde. Büyük ihtimal deste gelecek. Onu garanti deste aynen. O şeyi açtım ya, kasalar, eldiven kasaları herhalde eklendi. Eldiven kasaları eklendi. Ha, buradaymış bu da. 3 adet istila eldiven kasası. Baya bende de eldiven kasası, karakter kasası birikti benim hesapta da. Bakalım neye çıkacak. Rosa. Rosa bakalım bu hesapta sınırsız mıydı? Bu hesapta Rosa sınırsız değil. Keşke sınırsız olsaymış. Gerçi onu çıkartırım bir şekilde de. Gene Rosa geldi. Bir daha Rosa gelsin, küfür edeceğim bu sefer. Şahram Şams bak güzel. Benim hesapta Şahram Şams sınırsız diye hatırlıyorum. Ay diyecektim. Yok, sınırsız değilmiş. 11 günmüş ama güzel arkadaşlar. Ben bunu illaki bir şekilde sınırsız çıkartırım yani. Destelerimize gelelim. Desteler neredeydi? Oni garantili deste. Hadi bundan FNF Pro'ya bari desen çık ya. Ne çıkacak bakalım. Puh! <laughs> Deagle'a desen çıktı ya. Aga be, aga be. Deagle'a desen çıktı ya. Vallahi kötü oldu yani. Deagle'a desen çıktı gençler. Bakalım güzel görevlerimize ne var. Bunu gerçi hallederim bir şekilde. Bakalım bu sezonki yeni sezonki rekabette ne ödüller verecek? Ben onu çok merak ediyorum. Gene aynı ödüller değildir inşallah. Gene aynı ödüller değildir. Şöyle bir şey yapalım. Sonbahar rekabet dönemi. Gene aynı ödüller gençler. Şu ödül kısımlarını keşke değiştirseler ya valla. Ödül kısımlarını değiştirseler güzel olacak. Vallahi dediğim gibi biraz şanssız bir açılım oldu ama gene de idare edecek bir açılım oldu. Sizin de hesaplarınızda bu arada arkadaşlar rekabet ödüllerinizi açmamı istiyorsanız videonun sonuna ve açıklamayı bırakacağım. Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Eğer bu videonun, bu serinin ikinci partının gelmesini de istiyorsanız videoyu like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.